Farah Zeynep Abdullah on yedi Ağustos bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde Irak kökenli bir baba ve bir Türk annenin kızı olarak İstanbul'da doğmuş. Annesinin adı Gülay, babasının adı Osman'dır. Ailesi İran Şahı Muhammed Rıza Şah Pehlevi'nin son eşi Prenses Farah Diba'yı çok sevdiği için kızına da Farah ismini koymuş. İstanbul San Michel Fransız Lisesi'nde başlamış lise eğitimine. Sonrasında İngiltere'ye gitmiş ve liseyi İngiltere'de noktalamış. iki bin altı yılında babasının işi nedeniyle İngiltere'ye taşınmışlar. İngiltere'de bir yıl devam ettiği üniversitedeyken Closer adlı tiyatro oyununda profesyonel olarak rol almış. Farah Zeynep üniversitede ikinci sınıfa başlamaya hazırlanırken Öyle Bir Geçer Zaman Ki dizisinin teklifi gelmiş. İngiltere'ye okuluna dönmesine üç gün kala deneme çekimlerinde başarılı bulununca Aylin rolüne seçildiğini öğrenmiş. Dizide oynayacağı kesinleşince de okul kaydını dondurmuş. Öyle Bir Geçer Zaman Ki adlı dizinin ikinci sezonundan sonra diziden ayrılarak oyunculuk kariyeri için kaydını dondurduğu Kent Üniversitesi'ne, yani İngiltere'ye Fransızca drama bölümüne dönüp eğitimini tamamlamış ve iki bin on üç yılında diplomasını almış. iki bin on üç yapımı Yılmaz Erdoğan'ın yazıp yönettiği Kelebeğin Rüyası adlı filmde Farah Zeynep başrolü Kıvanç Tatlıtuğ'la birlikte Mert Fırat'la beraber de paylaşmış. Yani dizinin başrollerinde herhalde bu üçü var. iki bin on bir yılından iki bin on üç yılına kadar oyuncu Eser Yenenler'le birlikte olmuş. Daha sonra da görüntü yönetmeni Gökhan Tiryaki ile birlikte olmaya başlamış. Farah Zeynep Abdullah başrolünde Kıvanç Tatlıtuğ'la birlikte oynadığı iki bin on dördün Şubat ayında Star T V'de oynamaya başlayacak olan Nermin Bezmen'in romanından uyarlanan Kurt Seyit ve Şura adlı dizi film çekimlerine Kocaeli Kartepe'de iki bin on üç Aralık ayında başlamışlar. iki bin on dört yılında yönetmeni Çağan Irmak olan Unutursam Fısılda isimli filmde Farah Zeynep Abdullah, Hümeyra, işte Mehmet Günsür, Kerem Bürsin ve Işıl Yücesoy birlikte oynamışlar. iki bin on beş yılında çekilmeye başlayan senaryo ve yönetmenliğini Yılmaz Erdoğan'ın yaptığı Ekşi Elmalar filminde görüntü yönetmenliğini Gökhan Tiryaki'nin yaptığı, yaptığı bu filmde Farah Zeynep Abdullah da kendine bir rol bulmuş. Farah Zeynep Abdullah iki bin on sekiz yılının Kasım ayında söz ve bestesi kendine ait Bu Hangi Masaldı adlı şarkıyla müzik dünyasına adım atmış. Türkiye atçılığının en önemli figürlerinden biri olan Jokey Halis Karataş'ın gerçek hayat hikayesinin anlatıldığı Bizim İçin Şampiyon adlı filmde de yine kendine bir rol bulmayı başarmış.